Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hakikat çekirdeklerinden dersimizi devam ettiriyorduk. 69. maddeyi bir daha okuyup biraz izah yapmaya çalışalım inşallah. Düşmanın düşmanı düşman kaldıkça dosttur. Düşmanın dostu dost kaldıkça düşmandır demiş Bediüzzaman Hazretleri. Yani mesela dünyanın iki süper devleti olan Amerika ile Rusya birbirine düşmanlar. Birbirine onlar düşman kaldıkça ikisinden birisi bize dost olmuş oluyor. Değil mi? Amerika Rusya'ya düşmansa, Rusya da bize düşmanlık yapıyorsa Amerika bizim dostumuz olur. Ama tersine olursa Amerika NATO'yu da kullanarak Türkiye'yi karıştırmaya çalışan bir düşman gibi ise, Rusya olan düşman durumundaysa bu sefer o bizim dostumuz gibi oluyor. Yani Abdülhamit Han Rusları da İngilizleri de hatta Amerikalıları bile birbirine karşı kullanmış. Onlar düşmansa ikisinden birisini kendisine dost yaparak 33 sene Osmanlı'yı ayakta tutmayı başarmış. Ama düşmanın dostu dost kaldıkça düşmandır. Şimdi düşmanın dostu diyelim ki mesela Polonya Rusya'nın dostu. Ona dost kaldıkça o da bize düşman gibi olur. Misal için söylüyorum bunu yani. Böyle düşünmek lazım meseleyi. Mesela şu anda Libya ile alakalı oradaki meşru hükümet Türkiye'yi davet etmiş. Niye? Hafter denilen bir isyancı general bütün Libya'yı kontrol altına almak istiyor. Hariç güçlerin nam hesabını yapıyor bu işi. Ve arkasında da başka bir Müslüman devlet var. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan. Hatta Mısır da arkasında. Şimdi meşru hükümet burada isyancı generalin taarruzları altında inliyor ve Türkiye'yi çağırmış. Türkiye de orada şimdi meşru hükümete destek veriyor. Ne oluyor o zaman? Bu durumda Müslüman da olsa Libya'yı isyancı general adına komple hakimiyet altına almak isteyen bu devletler Türkiye'nin düşmanı gibi oluyor. Zaten düşmanca tavırların içindeler. İşte burada çok ince bir siyaset yaparak Hem Libya'yı korumak hem Türkiye'nin menfaatlerini muhafaza etmek gerekiyor. Bu siyaset ayrı bir sanat. Bunu sıradan bizim gibi vatandaşlar düşünecek, yapacak konumda değiliz. Bunu da devlet aklını kim yönetiyorsa onlar yapacak haliyle. 70. İnadın işi şeytan birisine yardım etse melektir der rahmet okur. Muhalifinde melek görse libasını değiştirmiş şeytandır der lanet eder. Daha önce bu meseleyi söyledik. Yani Bediüzzaman Hazretleri İstanbul'da 1920'li yıllarda bir dindar bir alim kendi siyasi görüşüne muhalif başka bir alimi kafir demiş. Tekfir derecesi tezif etmiş, aşağılamış onu. Bediüzzaman Hazretleri ona sana diyor fikrini yardım eden şeytan olsa melek deyip rahmet okuyacaksın. Muhalifinde melek olsa şeytan deyip lanet okuyacaksın demiş. Ve ondan sonra siyasetin bu dehşet neticesinden ürktüm. O zamandan beri siyaseti terk ettim diyor Üstad Hazretleri. 71. Bir derdin dermanı başka bir derde zehir olabilir. Bir derman hadden geçse dert getirir. Bu da bir vecize. Yani bir derde derman olan bir şey, ilaç, başka bir dert için zehir gibi aksi tesir yapabilir. Yani onun için eczaneye gidip kendi kafandan ilaç alamazsın. Hastalığın neyse onu doktor bilecek, teşhis edecek. Hangi ilacı diyorsa ona göre alacaksın. Yoksa ya benim başım ağrıyor deyip de kafana göre ilaç alamazsın oradan. Zehir olabilir. Bir derman hadden geçse o da dert getirirmiş bakın. Evet, bazen insana geceleri uyuyamamak diye bir hastalık arız olur. Uyku hapı alırsın, uyursun. Ama sen aman ne güzel uyutuyormuş diye bir tüp hapı birden içersen seni uyurken götürür bir tarafa yani. Haddini geçirdiğin zaman o da olmuyor. 72. El cem'iyyetülleti fiha tesanudu aletun huligat li tahriki sekaneti vel cemaatülleti fiha tehasudu aletun huligat li teskinil hareket. Allah Allah. Bakalım bu neymiş? Cemiyetteki tesanüt ya da bir cemaat içerisindeki dayanışma, durgun şeyleri harekete geçirmek için yaratılmış bir vasıtadır. Yani dört tane tesanüt etmiş, fikir ve gaye birliği yapmış olan adam, 1111 kuvvetindir diyor Bediüzzaman Hazretleri. 4 tane bir yan yana geldiği zaman 1111 okunduğu gibi tesanüt eden tam bir dayanışma içinde fikir birliği olan cemaat 4 tanesi 4000 kuvvetinde gibi olur. Cemaatteki karşılıklı haset ise harekette olanları durdurmaya yarayan bir vasıtadır. Subhanallah. Yani eğer bir cemaat kendi içerisinde tesanüdünü kaybetmişse artık hizmet etmek diye bir şey kalmaz. Birbirlerine boğuşmaktan, mücadele etmekten, birbirini alt etmekten başka bir şey düşünmediği için hizmet etmek, şevki, moral diye bir şey kalmaz. Onun için Bediüzzaman Hazretleri hayat, vahdet ve ittihadın neticesidir. İmtizaçkârane ittihat gittiği zaman manevi hayatta gider diyor. Tesanüt bozulsa cemaatin tadı kaçar. Görünüşte bir cemaat gibi gözükürsün ama birbirinden boğuşan bir cemaat olduğu için de hizmet etmeye mecalin olmaz. Bir kişinin daha imanını kurtarayım, bir sevda, bir aşk iken ne bıraksan birisini kurtarmayı, birbirine çelme takmakla uğraşan insanlar ne hizmet yapacak ki? Onun için Bediüzzaman tesanüt diyor, durgun şeyleri dahi harekete getirir. Kıskançlık, haset ise hareket halindeki olanları dahi hareketsiz hale getirir. Buna çok dikkat etmek lazım. 73. Cemaatte vahid-i sahih olmazsa, sağlam bir birlik olmazsa, cem ve zam kesir darbı gibi küçültür. Yani gerçek bir fikir birliği olmayan cemaat çoğaldıkça küçülür, diyor Bediüzzaman. Haşiye, dipnotta şöyle söylüyor. Hesapta malumdur ki darp ve cem, çarpmak ve toplamak ziyadeleştirir, arttırır. 4 kere 4 16 olur. Öyle ya. Çarparsan 4 kere 4 16 olur. Fakat kesirlerde darp ve cem bilakis küçültür. Sülüsü sülüs ile darp etmek tüsü olur. <laughs> Yani 9'da 1 olur. Yani 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 1 bölü 9 yapar. Değil mi? Yani 3'te 1 iken çarpınca 9'da 1'e düşüyor. Aynen onun gibi insanlarda sıhhat ve istikamet ile vahdet, birlik olmazsa ziyadeleşmekle küçülür, bozuk olur, kıymetsiz olur. Bunlar tabi birer ölçü. Bunları Bediüzzaman laf olsun diye söylemiyor. Özellikle aynı çeşmeden beslenen, aynı kaynaktan feyz alan insanlar ufak tefek bahanelerle birbirinden uğraşmaya kalkarlarsa o cemaat, cemaat olma özelliğini kaybeder. Çok önemli şeyler bunlar yani. Dikkat etmek lazım. Özellikle kıskançlık bizim hizmetimizde hiç olmamalı.
Niye kıskanacaksın ki ya? Zaten aynı cemaatiz. Hepimizin yaptığı hizmetler aynı ortak, müşterek havuzumuza dökülmüyor mu? Sevaplar dökülüyor. Hepimizin de amel defterine bunlar yansımıyor mu? Tamam. Bende olmayan bir takım meziyetleri Cenab-ı Hak bir kardeşimize vermişse o benim telakki ederim. Çünkü ay bizim ortak havuzumuza sevapları akıtıyordu yani. Ona vermediğini bana vermişse ben de aynı havuza o sevapları döküyorum. Sonra hiç bölünmeden amel defterimize yansıyor. Ben seni niye kıskanayım? Senin yaptığın işi ben yapamıyorum ki. Mesela sen şu kameramanlığı, bu işin profesyoneli sensin yani. TRT'de uzun yıllar çalışmaya emekli olmuşsun. Yani senin işini ben yapamıyorum diye ben seni niye kıskanayım ya? Ben de burada çıktım da ders yapıyorum. Sen de benim bu yaptığımı iftihar edeceksin. Bak ikimiz beraber bir adam ediyoruz. Yarım yarım bir adam olmuş oluyoruz. Yani bu hizmette de öyle. Yani insanların, dava adamlarının birbirini kıskanması, hatta yok etmeye çalışması hiç olacak şey değil. Oluyor mu? İmtihan dünyası oluyor. <laughs> Çekemiyor, hazmedemiyor. Vücudunu ortadan kaldırmaya çalışıyor hatta. Neler neler oluyor. Ama biz kendimizi kontrol etmemiz lazım. Acaba benim bu noktalarda arızalı tarafım var mı? Varsa Allah'a tövbe ederim, dua ederim, Ya Rabbi beni düzelt derim. Varsa kardeşim de Ya Rabbi onu ıslah et derim. Ona da bir takım yanlışları, arızaları düzeltmesi için gayret ver derim. Öyle yapacağız yani. İmtihan dünyasını öyle böyle taka tuku geçireceğiz yani. <laughs> Evet, 74. Ademi kabul, kabulü ademle iltibas olunur. Enteresan. Bir şeyi kabul etmemek, bir şeyin yokluğunu kabul etmekle karıştırılıyormuş bazen. Ademi kabul, bir şeyi kabul etmemek, ademi delili sübut, yani onu ispat edecek delillerin olmayışı onun delilidir. Yani adam kabul etmediğinin delilini gösteremiyor. Sadece kabul etmiyorum diyor. Pek bir anlam ifade etmiyor. Kabul-i adem, delili adem ister. Biri şek, biri inkardır. Şimdi bakın, bize ahiret meselesinde adam, ben kesinlikle kabul etmiyorum, şunun için kabul etmiyorum diye fikir yürütmesi lazım. Yani bir şeyin yokluğunu kabul etmek, delil getirmek kolay bir şey değil ki. Bediüzzaman Hazretleri onun güzel misalini vermiş başka bir eserinde, diyor ki, mesela diyor ben diyor Meyveleri süt konserveleri olan Hindistan cevizi bu dünyada vardır desem, bir tek meyveyi göstermekle ya da bahçesine işaret etmekle davamı ispat ederim. Ama böyle bir meyve yok diyen adam dünyanın her tarafını karış karış taraması lazım. Değil mi? Hatta şu andaki durumu araştırmak da yetmez. Geçmiş zamanları da gelecek zamanları da araştıracak, her yerde bak yok diye ispatlayacak. Bunun ispatı mümkün değil ki. Bir şeyin yokluğunu ispatlamak çok zor bir iş. Mümkün değil yani. Dolayısıyla Allah'ın varlığını inanan ve tasdik eden, kabul eden insanlar kainatın atomları sayısınca delilleri sıralayabilir. Bütün mevcudat onun varlığını delil zaten. Ama Cenab-ı Hakk'ın varlığını inkar eden, Cenab-ı Hakk'ın yokluğunu ispat etmeye kalkması lazım ki bu da mümkün değil yani. Başarılması hiç mümkün olmayan bir şey. Ahiret de öyle, meleklere iman da öyle, diğer iman rükünleri de öyle. Onun için bir şeyi kabul etmemek başkadır, yokluğunu kabul etmek daha başkadır, karıştırmamak lazım. 75. İmani meselelerde şüphe bir delili hatta 100 delili atsa da medlule, delil getirilen şeye irası zarar edemez. Çünkü binler delil var. Yani getirilen bir delili çürütmeye kalksa bile geride binlerce daha delil var iman esaslarının ispatında. Onun için en küçük bir şüphe ve tereddüde vesveseye düşmemesi lazım müminler. Avrupa'dan birkaç filozof Allah'ın ahiretin varlığı şey için iddia etmişler. Etsin, ne olacak? Zaten maddi meselelerde yoğunlaşmış, orada boğulmuş kalmış olan insanların maneviyatta gözleri kördür. Onların sözleri delil olarak kabul edilmemesi lazım. Evet, 76 Sevad-ı azama, yani genel çoğunluğa ittiba edilmeli. Ekseriyete ve sevad-ı azama. Sevad-ı azam geniş halk çoğunluğu anlamına geliyor. Ona dayandığı zaman lakayt Emevilik en nihayet ehl-i sünnet ve cemaate girdi. Adetçe ekalliyete azınlıkta kalan salabetli, çok sağlam Alevilik en nihayet az bir kısmı Rafiziliğe dayandı. Bu da enteresan bir şeymiş yani. Allah Allah. Emevilik baştan biraz İslami meselelerde lakayt gibi olmuşlar. Ama çok ulema da yetişmesine vesile olmuşlar. O lakaytlık zamanla Ehl-i Sünnet vel Cemaat denilen istikametli fırkaya dönüşmüş. Halbuki baştan Hazreti Ali taraftarıyım iddiasında bulunan ve azınlıkta kalan Aleviler, Şii dediğimiz o insanların bir bölümü Rafizilik denilen inkarcılığa kadar iş gitmiş yani. Emevilik ölüyken dirilmiş gibi, Alevilik diriyken ölü hükmüne geçmiş gibi bir durum söz konusu olmuş. Demek böyle bir sosyal hayatta da durumlar olabiliyor. Onun için yuhricul hayye minel meyyiti ve yuhricul meyyite minel hayy ayet-i kerimesi var. Allah ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkarandır diyor ayet-i kerimede. Yani nasıl ki kışta ölmüş mevcudatı baharda diriltiyorsa, diri baharı kışın öldürüyorsa, sosyal hayatta da işte böyle içtimai konularda da bu söz konusu. Ölü hükmündeki Emeviler dirilmişler, Ehl-i Sünnet vel Cemaat denilen istikametli fırka olmuşlar. Salabetli sağlam duruş gösteren Aleviler de zaman içerisinde diriyken ölü hükmüne geçmişler diye bunu Sünnat Bediüzzaman ifade ediyor. 7. 77. Hakta ittifak, ehakta ihtilaf olduğundan bazen hak, ehaktan ehaktır, hasen, ahsenden ahsendir. Bilmece gibi bir cümle ama çok harika yani. <laughs> Yani şurada hepimizin ittifak ettiği hak bir mesele var. Ama onun yanında daha hak olan başka bir konu daha var. Hakta beraber ittifak ediyoruz, hiç problem yok. Daha hak bir meselede kavga gürültü çıkıyor. O zaman hak daha hak olandan daha eftal olmuş oluyor. Hasen yani iyi, daha iyiden daha iyi oluyor. Niye? İyide ittifak var, daha iyide kavga var. O zaman bırak kavgayı kardeşim. Şu iyide ittifak edelim. Bu önemli yani. Bunlar enteresan ölçüler. Herkes kendi mesleğine hüve hakkun demeli. Bu benim gittiğim yol hak demeli. Hüvel hakkun dememeli. Yani sadece bu benim gittiğim yol hak, onun dışındaki bütün yollar batıl deme be kardeşim. Kavga çıkıyor işte. Allah Allah. Senin gittiğin yol tamam hak. Daha güzel de deme hakkını da kullan. Ama deme ya başkasının gittiği yol yanlış. Tarikatların şunları yanlış. Cemaatlerin şu. Benden başka herkes yanlış. Öyle şey olmaz canım. Senin yolun doğruysa, daha doğruysa diğerleri doğru. Onlar da güzel de yoluna devam et. Kavga çıkartma, ihtilaf yapma.
Veyahut hüvel hasen, bu iyi demeli, güzel demeli. Hüvel hasen, sadece bu benim gittiğim yol güzel dememeli. Çok güzel bir ölçü bu. İhlas Risalesi'nde geniş izahları var. 78. Cennet olmazsa cehennem tazip etmez. Allah Allah. Kısacık bir cümle bu da yani. Şimdi innemel eşya'u tu'rafu evdadiha diye bir kaide var. Her şey zıttıyla bilinir. Şimdi bakın, cehennem bir azap memleketidir, tamam. Cennet mükafat menzilidir, o da tamam. Ama Cenab-ı Hak cennet ehline cehennemi ve orada yanan ahaliyi gösterecek. Ne büyük bir beladan kurtulduğunu görerek cennetin lezzetleri kat kat artacak cennet ehli için. Tam tersine cehennem ehli azap içindeyken cennette keyif edenleri de gösterecek. Cehennemin azabı 100'se 1000 kat daha azap verecek. Ne kadar büyük bir nimeti kaybettiklerinin farkına varan cehennem ehli, cehennemin azabını daha çok tadacaklar. Bu da enteresan. Cennet olmazsa cehennem azap etmez diyor Üstad Hazretleri. Yani bu şekilde de cehennem ehlinin azabını Cenab-ı Hak arttıracak. Ne olacak ya 70, 80, 100 senelik bir hayatta? Biraz çalışsan, gayret etsen de cenneti kazansaydın ya. Hem inkar ettin cenneti, cehennemi, hem Allah'ı inkar ettin, hem ibadet kaçkını bir hayat yaşadın. Ondan sonra kendi başını belaya soktun. Hem cennetten mahrum oldun, hem cehennemin azabını kat kat çekiyorsun. Bunun cezası sana ait. Allah adil mutlaktır. Kimseye Rabbim zulmetmez. Dünyada da zulmetmez, ahirette zulmetmez. Kim ne yapıyorsa kendi dilinin, elinin belasını çekiyor. Ya mesela 60 sene yaşamış bir insanın 45 senelik ömrü ibadet mükellefiyeti altında. 15 sene Cenab-ı Hak zaten müsaade ediyor. O zamana kadar öğren, alıştır kendini. 15 yaşı itibaren artık namaz, oruç hepsi sana farz diyor Rabbimiz. Zekat, hac, işte farz olursa farz. Peki 60 senelik ömrün 15'ini çık 45 sene. 45 senelik ömürde kılınan toplam namaz miktarı ne kadar? 3 sene. 60 senelik ömrün 45'i mükellefiyet altında, onun da arka arkaya topla günde 5 vakitten 3 senesini kılıyorsun. 3 senelik bir namaz ibadetiyle milyarlar senelik sonsuz bir cenneti kazanıyorsun. Ona da tembellik edersen, neye ben bu cehenneme düştüm diye, neye bu azabı müstahak edildim diye de kendine kız, kimseye kızma. Evet.
Evet. 79. Zaman ihtiyarlandıkça Kur'an gençleşiyor, rumuzu, ince işaretleri tavazu ediyor, açığa çıkıyor. Nur nar göründüğü gibi bazen şiddeti belagat dahi mübalağa görünür. Işık bazen ateş göründüğü gibi şiddeti belagat, belagatın şiddeti dahi mübalağa görünür. Belagat, halin icabına uygun münasip söz söyleme sanatı. Kur'an'daki belagat ise insan gücünün çok daha ötesinde, zirvede. O belagat bazen mübalağa zannediliyor diyor Bediüzzaman Hazretleri. Ve üzerinden mesela 14 asır geçmiş olmasına rağmen Kur'an-ı Azimüşşan ihtiyarlamıyor, daha da gençleşiyor. Hem de çok ince işaretleri de ortaya çıkıyor. Mesela Süleyman Peygamber'in bir günde sabahtan öğleye kadar bir aylık, öğlenden akşama kadar bir aylık mesafeyi gider gelirdi diyor. Evet, Kur'an'da geçiyor. Mucize eseri Süleyman Peygamber'i Allah böyle havayı hizmetkar kılmış. Aradan asırlar geçti. 1900'lü yılların işte 30'lu 40'lı yıllar arasında uçak dediğimiz, tayyara dediğimiz şey keşfedildi yani. Değil mi? O Fransız iki kardeş bunun denemesi yaptı. Devam kaç kere çakıldılar yer, uçamadılar. Sonra uçaklar yapıldı. Sonra füzeler yapıldı. Yani saatte 1000 kilometre hızla giden uçaklarla kıtalar arası uçuyorsun. Efendim 17 saatte 15.000 kilometre mesafedeki Avustralya kıtasına varıyorsun. İster git, gerisin geriye dön. Yani neredeyse bir buçuk günde iki kıta arasında gidip gelmiş oluyorsun. Yani Süleyman Peygamber'in mucizesinin ne anlama geldiği zaman içerisinde ortaya çıktı. Kur'an buna işaret ettiği anlaşıldı. Ve sonra yani saatte 28.000 kilometre hızla giden füzelerle aya kadar çıkıldı canım. Yani Süleyman Aleyhisselam'ın mucizesinden ince işaretleri zamanla anlaşıldı. Mesela Yemen melikesi olan Belkıs'ın tahtını göz açıp kapayıncaya kadar yanına getiririm diye bir alim ilmi celp söylemiş ve hakikaten getirmiş.
Taht ile beraber tahtın etrafındaki insanların sesleri de getirilmiş. Şimdi bu anlatılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Ne oldu sonra? Yine 30'lu yıllarda yapılan çalışmalar sonucunda bir yerden bir yere seslerin ve görüntülerin nakli televizyondan mümkün oldu. Hatta bunun daha ötesini işaret ediyor Kur'an-ı Kerim. Yani cismen de eşyayı bir yerden bir yere nakil mümkün. Evet, ses ve görüntüyü insanlar başardılar ama eşyayı bir yerden bir yere nakil meselesi şu anda hayal mahsulü olarak ışınlama sistemi diye çalışmalar yapılıyor. Yani filmlerde yapılıyor bunu ama işte hayalen böyle başlıyor, arkası bir şekilde geliyor. Belki o da mümkün olacak. 80 hararetteki meratip, yani sıcaklığın dereceleri bürudetin, soğukluğun tahallülü içine girmesiyledir. Yani soğuk olmasa sıcaklığın mertebeleri anlaşılmaz. Hüsündeki derecat kubhun tedahülüdür. Yani çirkinliğin girmesiyle güzelliğin mertebesi ortaya çıkıyor. Kudreti ezeliye zatiyedir. Allah'ın kudret sıfatı zatındandır. Lazimedir, zarridir. Yani Cenab-ı Hakk'ın zarri lazım olan zatına mahsus sıfatıdır. Aciz tahayyül edemez. Zıttı olan acizlik o kudrete giremez. Meratip mertebe olamaz. Her şey ona nispeten müsavidir. Yani Cenab-ı Hakk'ın kudret sıfatı sonradan olmadığından, Cenab-ı Hakk'ın zatıyla beraber ezelden beri var olduğundan zıttı olan acizlik içine girmeyince mertebe olmuyor. Mertebe olmayınca sonsuz bir kudret oluyor. Sonsuz kudrete de çiçeği yaratmakla baharı cenneti yaratmak eşit derecede oluyor, kolay oluyor. 81. Şemsin feyzi tecellisi olan timsali, güneşin parlak şeylere yansıyan görüntüsü, denizin sathında, deniz yüzünde ve denizin katresinde, su damlasında aynı hüviyeti gösteriyor. Deniz yüzeyiyle denizdeki bir tek damlada güneşin yansıması aynı özelliği gösteriyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın kudreti bir atomda da, güneşte de, kainatın tamamında da aynı hususiyeti gösterir. Kudret kudrettir. Bölünmez, parçalanmaz, aynı anda her yere tecelli eder.
82. Hayat cilve-i tevhiddendir. Müntehası da sonu da vahdet kesbediyor, vahdet kazanıyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın Hay isminin canlılardaki yansımasıdır. Bütün varlıklardaki gözüken hayat. O hayatın müntehası da vahdet kesbediyor. Yani bütün bu hayatlar ezeli bir hayat sahibinin varlığını şahitlik ediyor. Yani Bediüzzaman Hazretleri'nin gene başka dersinde verdiği örnekte olduğu gibi bir nehir üzerinde parlayıp sönen kabarcıkların sönmeleriyle arkadan gelenlerin aynı parlamayı göstermeleri gökten devamlı yansıyan bir güneşin varlığını şahitlik eder. Aynen bu misal gibi kainatın yaratılışından beri akıp giden zaman nehrinde canlı varlıkların hayat bulup yaşayıp sönmeleri, ölmeleri, arkadan gelenlerin de aynı hayat gerçeğine sahip olmaları gösterir ki daimi bir hayat sahibi var ki o tek olan Allah, o daimi hayatıyla bütün bu varlıklara hayat veriyor. Gerisin geriye alıyor, öldürüyor. Arkadan yeni hayatları gönderiyor anlamı ortaya çıkar. Evet, burada bırakalım. Daha sonra inşallah dersimizi devam ettiririz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.